Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Miray kuzenim var. Ee, kart, e, yani kart dediğim öyle değil. Ee, bunun adı e, zıp zıp, yani bardaklar.
Zıp zıp bardaklar.
Zıp zıp bardaklar. Yani şöyle bir şey olacak. Şimdi herkese biz bardak vereceğiz. Şöyle bardaklar var. Ee, kırmızı, siyah, mavi, sarı, yeşil.
Dağıtalım.
Bundan var.
Sarıdan bana mavi.
Mavi boşları Miray'a ver.
Yeşil, e, bana sarı, bana siyah. Kırmızıyı senden sonra ben kendime bulayım bari. Al sen.
Sen de kendine.
Ee, başka? Başka bir şey yoktu ki zaten.
Dur ben ben bir dakika bir dakika. Ee, arkadaşlar e, hemen buraları hazırlayıp devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ee, bence siyahtan al.
Siyah yok ki, sarıdan alayım.
İyi o zaman, tamam. Ee, bu da kayıyor buradan. Neyse tamam, evet. Hadi.
Söylesene.
Şimdi e, arkadaşlar zıp zıp bardaklar şöyle oynanılıyor. Şimdi e, ha bu arada bir tane bardak bulamadık, o yüzden ablamda kırmızı yok.
Alper.
İki tane, bir tane renkten.
Ben iki tane sarı. Bir tanesi kırmızı yerine geçecek.
Evet öyle olacak. E, şimdi oyunumuz şöyle olacak. E, ben yüzü kapalı e, böyle kartları buraya koyacağım karıştırıp.
Al. Evet. Bu neydi Miray? Bu neydi? Sekiz tane penguen.
Ondan sonra da e, zil burada olacak, kartlar burada olacak.
Penguen.
Sıra sıra hepsini açıp bakacağız. Hangisi varsa onun şekline göre bardakları dizeceğiz.
Neymiş?
Şimdi ben bir düzenleyeyim şunları. Ters düz var mı ona bir bakayım.
Kedi. Tamam al. Al bunu çok sevdin al.
Biraz sinirlendi gibi.
Ay penguen düştü diye.
Arkadaşlar e, bir de sihirbazlık gösterisi yapmayı düşünüyorum. Yani öyle bir seri yapmayı düşünüyorum. E, o yüzden aşağıdan kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. E, şimdi oyuna başlayalım. Diz. Kartlar burada.
Önce kim seçiyor?
Şöyle.
Önce kim seçiyor? Sen seçiyorsun.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Sen seçiyorsun.
Hadi Miray, taş, kağıt, makas. Sen de de.
Neyse hadi.
<laughs>
Ta bir daha. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Sen yapıyorsun. Üç, üçte üç olsun.
Yok ya aman iyi.
İyi hadi. Bir dakika bir dakika.
Sarı, yeşil.
Siyah, sarı, yeşil, mavi, kırmızı.
Bitti. Bitti.
Al kartı. Bu arkadaşlar e, hangisini hangi kartı yaptıysa doğru o kart o yapan kişiye gidiyor. Açıyorum. Ve ama ilk önce e, telefona gösterip ondan sonra başlayacağız.
Bekle ama ben açmadım.
Mavi, yeşil, sarı.
Mavi, yeşil, sarı, kırmızı, siyah.
Bitti.
Ya oraya basmasak da basmıyor zaten.
Çalmıyor.
Al o zaman hadi. Dur şimdi hemen ben bir açayım, ondan sonra açacağım.
Evet. Dur ben de bir aç. Dur göster oraya.
Nasıl tutuluyor bu?
Nasıl tutuluyor? Siyah, mavi, yeşil, kırmızı, sarı.
Siyah, kırmızı.
Bitti.
Bitti.
Bitti. Ben ilk önce bitirdim. Benimkisi devrildi. O yüzden.
Bir tane sonra.
Evet. <laughs> Miray da yapıyor. Dur bunu ben, bunu ben.
Bitti. Hı, tamam doğru, özür dilerim.
Şöyle.
Nasıl?
Siyah, şöyle.
Kırmızı, siyah, yeşil.
Yeşil.
Bitti.
Bitti.
Ben dedim önce.
Sen de yine.
Şuydu.
Aç.
Göstermiştim de başta. Dur hemen bekle.
Yeşil.
Şey.
Bitti.
Bitti.
Bitti. Bu bende. Şimdi ben açıyorum.
Dizel, dizlemesini de gösterelim. Şöyle. Benim iki tane sarı olduğu için.
Şu sendeki kırmızısına kırmızıya geçiyor.
Benim iki tane sarı olduğu için.
Evet.
Evet, penguen.
A. Ç. Bir dakika ya. Belki buralarda vardır kırmızı.
Çak. Çaktı.
Dur bir dakika bir. Şöyle bir bakalım. Yok. Evet hadi. Bunu yaptık.
Hadi Miray, bitti.
Ha, açıyorum.
Bitti.
Açtım.
Sen de de.
Ee, siyah, kırmızı. Hadi abla.
Evet.
Ablam.
Sekiz penguen.
Açıyorum.
Aç.
Siyah, kırmızı, mavi, yeşil. Bitti.
Bitti.
Aç.
Sen deminden beri ne yapıyordun? Kırmızı, yeşil, sarı. Bitti.
Bitti. Ha, ben yanlış yapmışım zaten. Böyle olacakmış. Arkadaşlar dizili şöyle. Şöyle görünüyor mu? Baksana bir.
Görülüyor, görülüyor.
Evet. Şöyle. Evet.
Miray.
Tamam.
Penguen. Sekiz penguen.
Kar yağıyor mu?
Yağmıyor.
Gitmiş zaten. Evet hadi başlayalım.
Evet. Ben çekiyorum değil mi? Evet. Çektim. Mavi, kırmızı, siyah. Bitti.
Sarı. He, sarı, yeşil şöyle.
Evet. Şöyle olacak. Yani şöyle alttan diziliş.
Tamam. Ama ben bazen şaşırıyorum.
Sarı var ya, o yüzden. İkisi de kırmızı yerine geçiyor. Birisi kırmızı yerine geçti mi diğeri.
Öyle zaten benim için al.
Abi arkadaşlar kazananı şöyle belirliyoruz. En çok kartı alan kazanıyor.
Hadi başladık. Mavi, kırmızı, yeşil.
Dur bir dakika, mavi, kırmızı.
Bitti.
Bir dakika bir dakika bir.
Ama sen yine de bakabilirsin.
Yeşil.
Şöyle olacak.
Siyah.
Böyle. <laughs> Ama önce ben bitirdim tabii ki de.
Ben çekiyorum.
Yani şöyle.
Tamam hadi. Evet.
Miray sekiz penguende.
Evet. Başladı.
Aferin. Çak. Çak çak çak.
Abla başladı.
Bak yeşil bardak al.
Başladı başladı.
Başladı mı? Sarı, siyah, mavi.
Bitti. Bitti.
Bitti, doğrusu böyle değil miydi?
Aa. Şu kırmızı koymuşum buraya. Arkadaşlar böyle.
Emin misin bu sarı? Sarı olarak koymuştum ben onu.
Ha evet. Tamam seninkisi de doğru ama ilk önce ben bitirdim.
İyi o zaman. Yeşil bardak.
Çek. Saysana birkaç tane var.
Aferin. Çak.
Benim altı tane var.
Çaktı. Al bir de mavi bardak.
Dört. Dört tane de senin var. Hadi.
Dur bir.
Aa, sen açıyorsun.
Mavi bardak. Mavi bardak.
<laughs> Evet hadi.
<laughs> Ben mi açıyorum? Al.
Hadi aç.
Sekiz penguen.
Tamam. İyi bir dakika ya.
Kırmızı, sarı, yeşil, siyah. Bitti.
Bitti.
Bitti, bitti, bitti.
Neyse hadi.
Göz.
Ya bitti bitti. Bitti yap. <laughs> Açtım.
Ay ben niye alıyorum anlamadım.
Sarı, mavi, yeşil.
Bitti.
Bitti.
Ben dedim önce.
Aynı anda dedik. Bu an en alta giriyor.
Alper ama ben dedim önce. Sonra hemen ardından sen dedin.
Hayır hayır. Ben de bitti dedim.
Tamam. Tamam.
Altta.
Tamam tamam.
Hı. Şöyle. Hı.
Sekiz penguen.
Penguen.
Bak. Yumurta.
Dur, nasıl yapacağımı buldum. Evet. Çek. Evet, devam ediyoruz. Ben şunları bir dizeyim. Çek sen, göster.
Yeşil bardak.
Çek. Yumurta.
Oo, bu çok zor ya.
Oo. Mavi, siyah, sarı, kırmızı, yeşil.
Sevmiyorum hiç.
Bitti. Bitti. Böyle olacak, evet. Bu bende.
Ha, sen de sıra.
Açtım.
Mira. Yumurta.
Evet. Ee, şöyle abla hadi.
Ha, bu mu? Kırmızı, sarı, yeşil, mavi, siyah.
Bitti. Aynen.
Bence bu olmadı. Sen bana haber bile vermedin.
Ben abla dedim ya. Kaç kez. O zaman al bunu, sen al o zaman.
Yok yok ya.
Yok tamam tamam. Al al.
Aa, istemiyorum.
Ama haksızlık oldu, tamam. Kendim. Al.
Yapmasaydın o zaman sen.
Yumurta.
Bu.
Evet, bu son kartımız.
Yeşil, siyah, mavi, kırmızı.
Yeşil, siyah, mavi, kırmızı, siyah.
Bitti. Bitti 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 bitti.
Olmadı. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Ee, aşağıdan dediğim gibi.
Bir dakika, hangimiz kazandı bakmadık.
Ha doğru.
Bir, üç, dört, beş, altı. Altı tane yapmışım ben.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
İki farklı o kazandı.
Ben. Arkadaşlar e, şimdi birazdan da e, sihirbazlık videosu çekebilirim. Tam emin değilim. E, yapabilirsem. Evet. Arkadaşlar görüşmek üzere. E, dediğim gibi kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. E, Miray'la çok keyifli bir gün oldum.
Sekiz penguen.
E,
Dur bir dakika. Sekiz penguen.
görüşürüz de hadi. Bay bay de. Böyle yap Miray. Böyle yap.
Hadi gel. Bay bay. Elini açıyor.